Oysa ne güzel giderken gün, neden aldı yerini hüzün? Dün farkına varmadığımız hayatın bugün geçmek bilmediğini gördük. Zirve yapmıştı ben, bugün bizi arar olduk. Belki de ilk defa ailemize bu kadar yakından baktık ve dokunduk. Günde üç öğün, beş vakit. Özledik, özlendik. Turnikeler Fatih'ini, tavuklar ve kümesler Hasan Eren'ini, kupalar Delfin Su ve Efes'ini, turnuvalar Halil'ini, çimler üstünde uzananını, revir hasta olanını, okul öğrencisini, öğretmen sizi ve ben hepinizi özledim. Kuymak sevgisini, arabaşı Emine'sini, kurabiyeler Esra'sını ve Şam tatlısı Nagihan'ını özledim. Kitaplar adaletini özlerken sorular Ersan'ı, cevaplar Kaki ve İkbal'i, programlar Ziya'yı, Arge Figen'i, Bakır Nazan'ın elinde yoğrulmayı, sahneler İrfan'ı, Müdür Bey'in yeşil kürkü Dile'yi ve törenler Gamze'yi, Onur'u, Ercan'ı, Asuman'ı özledim. Yeis yok ama ümit varız. Tıpkı milli mücadele gibi onurlu bir duruş göstermeliyiz. Nene Hatun, Seyit Onbaşı, Şerife Bacı ve Sütçü İmam gibi dik, azimli ve inançlı olmalıyız. Bu millet istiklaline düşkündür. İstiklali için her şeyi yapar. Dün cepheye gitmesi gerekti, cepheye gitti. Bugün evde kalması gerekiyorsa evde kalacak. Bugün yirmi üç Nisan gibi duruş gösterenlerin yirmi dokuz Ekim'i olur yarın. Evet, bugün bayram ve yarın Ramazan. Milli Egemenlik Bayramımız çocuklarımızın yirmi üç Nisan'ı kutlu olsun. Bereketin, birliğin, paylaşmanın zirve yaptığı Ramazan ayımız mübarek olsun.